Yine öğretmen ve eğitimcilerin muhakkak okuması gereken bir kitaptan bahsedeceğim size. Küçük Ağaç'ın Eğitimi. Çok kıymetli bir kitap. Gerçek yaşanmış olaydan esinlenerek yazılmış bir kitap bu. Kitapta Küçük Ağaç isminde bir çocuk var. Büyük annesi ve büyük babasıyla yaşamak zorunda kalan, babasını çok küçük yaşlarda, annesini de üç yaşında, dört yaşında kaybeden bir çocuk Küçük Ağaç. Eğitimini büyük anne ve büyük babasının yanında gerçekleştiriyor. Aslında eğitimden kastımız hayatı yaşamak. Büyük babasıyla beraber viski işine bakıyorlar. Büyük anne de evdeki okuma yazma serüvenine yardımcı oluyor Küçük Ağaç'ın. Tabii bu konularda daha derinlemesine şeyler söylemek isterim ama spoiler vermek istemem. Başından sonuna kadar Küçük Ağaç'ın yaşamında gerçekleşen olayları derinlemesine incelemiş, her bir anını güzel güzel sayfalara nakşedilmiş bir eser aslında bu. Muhakkak okumanız lazım, okuyup üzerine düşünmeniz lazım. Benim kitabın sonlarına doğru gözyaşı döktüğüm nadir kitaplardan diyebilirim aslında. Çok etkiledi yaşadığı olaylar. Sadece eğitimle ilgili değil, o zaman Cherokee'lerin yaşamış olduğu sıkıntılarla ilgili de aslında birçok bilgiye erişiyoruz bu kitap vesilesiyle. Kendi yaşadığı topraklardan sanki oranın yabancısıymış gibi muamele gören, kovulan insanlardan bahsediyoruz aslında. Tamamen doğal yaşayan, hiçbir şekilde doğaya zarar vermeyen, doğaya saygı duyan, insanlara saygı duyan bir ırktan bahsediyoruz aslında. O kadar kaliteli aktarılmış ki bu kitap sayesinde bu yaşanılan olaylar bir kez daha anlamış oluyoruz neyin doğru neyin yanlış olduğunu. Çünkü eğitim konusunda gerçekten çok nitelikli bir kitap olarak ifade edebilirim Küçük Ağaç'ın Eğitimini. Başlığından tutun da kitabın açıklamasından sonuna kadar her yerinde öğrenebileceğimiz bir sürü bilgi var üzerine düşündüğümüz takdirde. Çünkü bazı noktalarda inceden inceye üzerine düşünülüp alınabilecek mesajlar çok fazla. Şimdi size anlatırken aklıma bir sürü nokta geliyor ama bu kitaplar, bu tür kitaplar gerçekten anlatmaktan, anlatabilmekten ziyade yaşanılacak kitaplar. O yüzden muhakkak okumanız lazım. Okuduğunuzda zaten ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Küçük Ağaç'ın Eğitimini ağaçların bol olduğu Uşak'ımızın en güzel parklarından bir tanesi Huzur Park'ta size aktarmak, önermek istedim. Bu incelememizi de bu ortamda yapmış olduk. İnsan bu tür ortamlarda gerçekten konuşma, okuma hissi biraz daha artıyor. Diğer kitap incelemelerinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.